Merhaba arkadaşlar. Günlük güvercin bakım rutinimiz başlıyor. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız mutlu olurum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Burada mardinlerim var. Şurada postalar. Postaları çıkarmakla başlıyorum. 3-4 tane mardinimiz var postaların arasında. Şuradan kendileri girip çıkıyor aslında. Evet, onlar uçtu. Sen de çık. Şimdi bu kümesteki tüyleri yakacağım birazdan. O yüzden bunları çıkarayım. Evet, şurada da var. Uçan postalar var orada. Bunlar burada takılsın. Birazdan banyo yapmaları için su koyacağım. Şimdi buraya girelim. Burada mardinlerimiz var. Birkaç tane de yavru posta. Size kümesimin son halini gösterdikten sonra buradaki tüyleri yakacağım. Yoksa şu kuş gibi ciğerinde sorun olabilir. Günlük 2 günde bir yakıyorum normalde ama yine tüyler rahatsız ediyor hayvanları. Evet. Bunun ciğerinde bir sıkıntı var galiba. Buna birazdan damla vereceğiz. Şurada rostovumuz var. Yavru postamız var. Burada beyaz mardin yavrumuz var. Burada da posta var. Şurada beyaz yavrular var. Bunları da çıkarayım. Bunlara da ilaç veriyorum. Bir böyle bacaklarında bir sıkıntı var galiba. Ama ilaç verdikten sonra sanki biraz düzeldiler. Gelin bakalım. Sen de gel. Evet.
Şunları çıkarayım. Evet, bunlara nidazol şurup veriyorum. Bacaklarında sıkıntı vardı yürümekte. Şöyle çalkalayalım. Şöyle şu şırıngayla 3 cc çekiyoruz. Şöyle biraz da su. Aç karnına. Evet, bastık bunu. Sıra diğerinde. Buna da 3 cc. Kuşlar kaçtı. Neden kargadan. Şuna da basalım. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu yavruya da şu siyah damla var şöyle, ciğeri için iyi geliyor kuşların. Onu kullanacağım. Bakalım inşallah iyi gelir buna da. 3 damla veriyorum sabah akşam. Şöyle kutusunu göstereyim size. Şöyle bir şey. Evet, kümeste tüy yakma işlemimiz başladı. Size şöyle kısaca göstereyim. Küçük tüyler var. Kuşların ağzına burnuna giriyor. Kuşları hasta edebiliyor. Göz sorunları, ciğer sorunları yaratabiliyor. İşte bununla onlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Kuşlar çok yoğun tüyde. O yüzden bunu yapmak gerekli. Görüyorsunuz 2 günde ne kadar tüy çıkmış. Bu işlem böyle. Evet, kuşlarımızın hepsi çıktı dışarı. Şöyle son görüntüsü.
Pürmüz işlemimiz bitti. Şu şekilde. Şimdi kuşlara banyo yaptıracağız. Sirkeli suyla, beyaz sirkeli su. Kuşların yarısı kalktı. Oradan geliyorlar. Şöyle yukarıdalar. İçlerinde iki tane Mardin var. Birisi beyaz, birisi Arap. Birazdan banyo yaptırdıktan sonra Mardinlerden de kaldıracağım. Hatta daha mı önce kaldırsam? Islak olacak şeyde. Şu Mardinlerden de kaldırayım ben. Evet. İki tanesini kaldırayım. Biri şu Arap. Şu Arap. Bunu da yakaladım avareden. Gel bakalım. Kuş kalkmıyor ya. Heh, kalktı. Biri de şu. Tamam, kaldırmayı başardık. Ama bu yumurtlayacak galiba, o yüzden kendini atıyor. Postalarımız orada. Kuşlar banyoya girmedi hala. Diğer postalarımız uçuyor orada.
Beyaz yavrularımız burada. İnşallah ölmezler. Bunlar da çakmaklı yavrular. Şunun rengi biraz değişik gibi geldi ama miskiye benziyor sanki. Bunların babaları güzel oyunlu. Annelerinde iş yok. Şurada da yavrular var beyaz. Bir tanesi tüye girmiş ama diğeri hala sarı. Onda da yavaş yavaş beyazlar çıkmaya başlamış ama diğerinden biraz geride geliyor. Diğer yavrulara bakalım. Şurada Arap yavru postalarımız var. Yerine koyalım. Şurada da var postalarımız. Bunlar da mavi ile Arap'ın yavruları. Bunlar da Arap olacak galiba. Şurada yine yumurtada bir tane daha var. Şunları göstermiştim zaten. Toplam kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane falan yavru var. Şunlara plastik yumurta çektim. Şuna, şuna mı? Şuraya, bir de şuraya. Artık yavru büyütmesinler, yeter. Kuşlar yavaş yavaş suya girmeye başladılar.
Havada rüzgar var biraz. 22 tane posta galiba. 10 tane de Mardin var. Yavrular hariç. Postaları genelde sürekli açık bırakıyorum. Şurada kapının yanında küçük bir pencere var. Şu an tel var ama oradan girip çıkıyorlar. Bir de arka tarafta küçük bir pencere var. Oradan girip çıkıyorlar. Kafalarına göre postalar takılıyor. Bu en son inen Arap da postalarla beraber uçuyor. Aslında güzel oyun soylu kuşlar. Bunların büyük kardeşleri vardı bende. İndiremiyordum bunları. Sahiplendirdim o şekilde. Şu an elimde 3 tane kaldı. Postalar da yavaş yavaş geliyor. Karşı çatıda 3 posta 1 Mardin beyaz kaldı.
Postalar çok ürkek. Benden başka yabancı birisi geldiği zaman hemen kalkıyorlar ya da en ufak bir şeyde kalkıyorlar, ürküyorlar. Evet, diğer postalar da gelmeye başladı. Bu beyaz da çok güzel. Bunun iki tane abisi vardı. En son inen beyazın. Saatlik. Güzel seferli kuşlardı. Peş peşe kaybettim onları. Büyük ihtimalle atmacı aldı. Aksi takdirde yani yakalanması pek mümkün değil. Bir gün arayla, birer gün arayla çok güzel kuşlardı uçuruyordum. Sadece erkeğini değiştirdim. Şuradaki arka tepe beyazı getirdim. O beyazın yavruları da oradaki ilaç verdiklerim, bir de diğer yumurtadaki bütün beyazlar. Şu an yaklaşık 5 tane falan var. Bakalım büyütebilirsek uçuracağız. Umut var. Buraya kadar izleyen arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yapar mısınız? Bundan sonra da büyük ihtimalle Mardinlerin uçum videosunu atarım. Video bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi günler.